Nasıl baş edeceğim ben bununla?
Baş edemezsin.
Lütfen git buradan Zafer. Ben böyle olsun istemedim. İsteyerek olmadı, yemin ederim.
Böyle mi rahatlatıyorsun kendini?
Affet beni Zafer, yalvarırım lütfen.
Sen kendini affedebilecek misin?
Çocuklarım var benim Zafer. Ne yapmamı bekliyorsun?
Benim hikayem bitti. Seninkinin nasıl biteceğine sen karar vereceksin. Vicdanın ne diyor?
Ya ben seni duymak istemiyorum, görmek istemiyorum. Git buradan lütfen.
Ben yokum.
Ya lütfen git, ne istiyorsun benden? Git!
Ne istediğini biliyorsun.
Anne ya yol boyunca hiç konuşmadın. Ne oluyor bir anlatır mısın artık? Yüzümüze de bakmıyorsun, gözlerini kaçırıyorsun resmen bizden.
Kızlar ne olur ısrar etmeyin ama konuştuk sizinle bu konuyu. Lütfen.
Tamam, o zaman ben konuyu değiştireyim. Anne ben sana geçen gün bir şey söyledim ya. Film teklifi dedim. Anne ben o film teklifinde onaylanmışım. Yani minnacık bir rol, ufacık. Eğer kabul edersen gerçekten derslerim hiç aksamayacak. Ekip Sapanca'ya gidecekmiş. Okuma provası falan varmış. Gidebilir miyim anne, ne olur izin ver.
Tamam Selin.
Ne yani? Şimdi gidebiliyor muyum? Anne?
Anne iyi misin?
Tamam kızlar gidin. Gidin. Hep birlikte gidin. Selin'i yalnız bırakmayın kızlar.
Ay sevinsem mi üzülsem mi bilemedim.
Anne.
Bir garip davranıyorsun. Ya sen ne olduğunu anlatmadan ben okula falan gitmiyorum. Şuradan şuraya gitmem. Bekleyeceğim burada.
Hatırlıyor musun Nazlı, İzmir'de bazen kendini odaya kapatırdın. Kimseyi görmek istemezdin. Biz gelip sana ısrar ederdik. Beni yalnız bırakın derdin. Bana iyilik yapmak istiyorsanız beni yalnız bırakın derdin. Hatırladın mı?
Evet de.
Beni daha iyi anla diye söylüyorum. Şimdi ben o psikolojideyim işte. Birazcık yalnız kalmaya ihtiyacım var. Beni en iyi sen anlarsın Nazlı. Ben düzeleceğim, sen merak etme. Ne olur yardımcı ol bana lütfen.
Söz mü?
Söz.
İyi. Tamam canım annem benim.
Güneş Hanım? Güneş Hanım iyi misiniz?
Ay kusura bakmayın hocam. Ben sizin olduğunuzu fark edememişim.
Güneş Hanım biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım tabii.
Buyurun.
Geçen gün yaşanan tatsız olayla ilgili konuşmak istiyorsunuz herhalde.
Evet hocam. Nahoş bir durum yaşanmış. Tabii olabilir böyle şeyler. Ee, hepimiz zor zamanlar geçirebiliriz. Ama maalesef olayın yaşandığı sırada öğrenciler de oradaymış. Velilere sirayet etmiş. Hocam bazı veliler tedirgin.
Haklısınız. Kusura bakmayın ama inanın bir daha böyle bir şey tekrarlanmayacak. Benim şimdi bir derse yetişmem lazım.
Ee, hocam, sizin dersinize Şükran Hanım girecek.
Ne demek bu?
Hocam sizi biraz dinlendirmek istiyoruz. Dinlendirmek istiyoruz.
Anladım. Peki. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.